Yapma tamam tamam. Oyununa bak.
Ya kes sesini sikeceğim götünü ha.
Kanka.
Dedim oğlum size adam duydum diye. Şu Toki'den duydum hem de.
Watch out! Help!
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim kanka tep.
Aha.
Aha.
Orospu Arda.
<laughs> Tam sana
Orospu Arda.
Mama tutsana.
sıkıyor da.
Geçtim. Erdem aşağı inmen lazım.
İki de çıkmışım ATP'ye.
Kork.
Helal oğlum.
Söveceğim bekle, ben sövüp geliyorum kanka.
<laughs> Aa, arabaya
Marked a
Dur dur dur.
Anasını
location.
Lan.
boğazla geliyor boğazla.
sikeyim kork.
Arda bize şey diyordu. Öyle raştı. Kora bak.
Bunlar yine 3 10
Kanka
Üçüncü Dünya Savaşı çıktı.
Feyzi açımızda kal. Feyzi açımızda kal.
Help!
Helal.
Vurmanız lazım.
Onu vurmuş
Feyzi'ye bakın.
Ben Fevzi'nin altına doğru iniyorum. Kore vur.
Sık sık sık. Kafa çıkartmayın.
Kore vur. Kore vur.
Fore
Hepsine çok vurdum.
Etme.
siz sen de fore. Araca gidiyorum ben. Araca gidiyorum.
Tamam.
Ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim.
Arkalarına çıkacağım.
Para çıkarma. Oynuyor bunlar.
Arabaya bindi. Kanka bana niye... Memo gel bana gel. Bana niye 8-10 kişi kafa atıyor amına koyayım?
Geleceğim de dur.
Yeter artık ya.
Bekle seni sisleyeyim.
Tan canı yok birinin.
Finişletme kendini.
Bekle ben geçeyim o zaman sana. Bekle o ağaçta bekle.
Zaten öyle yapacaksın.
Aga çok vurdum ya.
ES balisi falan var, ben göstermem onlara.
Biri düştü amına koyayım.
Geleceksin mi artık?
Gel diyorum kanka.
Var ya, hiçbirinin kafasını çıkarttırmadım buradan.
Helal oğlum sana, güzel oldu.
Adam.
Kanka bana niye böyle 8-10 kişi geliyor?
Furya adım belki kafalarlar.
Burada 4x var ha, isteyen varsa.
Direkt kafalıyor amına koyayım arabayla.
Harbi Fevzi sende hard cenabetlik var.
İstiyorum oyunu.
Watch out!
Karşı karşı. Bura dolu gibi.
Gir buraya gir. Bura Toros çekilmemiş.
Araba
Araba.
Toros duruyor bunun.
vardı orada, araba vardı.
Burada da var araba.
Biriniz gelsin Erdem gel.
Nereye lan?
Kıyıya kıyıya. Şuraya.
Tamam.
Gel. Bana 4x versenize.
Evet
Watch out!
Gel artık.
orada dolu, şurada dolu. Infom dolu.
Tamam dedim mi?
Adam gördüm.
Erdem gel.
Da 6x oynarım ya siktir. Feyzi beni siktirtme kanka.
Ananı tepe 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 tepe. Daha var.
Dönüyor.
Dön uğraşma.
Gördüm.
Marked a vehicle. Watch out!
Arabayı çekiyorlar. Şu aradaki arabayı çeksenize.
Anaş. Bu çocuğu arabaya
Ananı sikeyim.
Helal.
Memo dedi ki ananı sikerim dedi.
Memo dedi ki benim yarram daha uzun. Veda kalın.
Aracın anası sikilmiş değil mi? Giderken bizi sikerler.
Neyse sikerim. Takmıyorum şu an.
Yarrağımı yemektir. Orayı bayım vuracağız orayı.
Aa mantara geçti.
Mantarda adam var bak Erdem. Ben buraya gidiyorum.
Mantar mı?
Mantar baygın zaten kanka.
Dikkatli oynayın.
İki adam var şu an orada.
Memo ben de gideyim mi? Ben de gideyim mi?
Sen de devam et, sen de devam et. Oyna amına koyayım. Aracım yok ona göre ama benim.
Ben arkadan sapar.
Kanka oraya bekle bekle, ben de şu kıyıdan oynayacağım size.
Mantara bombalayacağım ben.
Kore senden bir şey istesem şu Uaz alsan gelsen.
Biriniz daha bana gelebilir bu arada.
Ben sana geliyorum. Bekle Fevzi. Bekle. Erdem sen kal. Kore'nin yeri de güzel.
Çıkıyorlar.
Helal oğlum.
Helal.
Birini ak.
Çok iyisiniz.
Düşme.
Fevzi sana geldi. Çok iyisin kankisi. Geliyorum tek tek o.
Ev kaldı.
Son bir herhalde ya.
Ben de oynayacağım. Fevzi supportumdan suya gireceğim şimdi.
Buggy'nin SS var. Buggy'nin SS var. Çıkıyor bu. Çıkıyor bunlar. Direkt gidin. Direkt git.
Gir kafala gir vur.
Buggy'nin SS'i var kanka. Gitti herhalde bunlar ya.
Memo.
Çıkmamış lan. Araba var burada.
Nasıl çıkmamış?
Dur.
Vallahi çıkarken ES vurdum Buggy'ye kanka.
Buggy var bir tane. McLaren'ı da var. Oyuna göre he.
Aga benim kill gelmedi.
Aynen.
<laughs>
Gireceğiz.
Dolu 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 vuruyoruz vuruyoruz o zaman. Komutanım net bilgi.
Vuruyorsun. Dur.
Komutanım burada dolu.
Tamam.
Ananın amına koyayım. İki takım var burada komutanım, çabuk çık. Bak
Kanka
Şuraya gel, şuraya gel.
mal Kore dolu
salsalar bir sal.
Gir gir şuraya gir.
diyorum bak.
Gel gel gel.
<laughs> Aga ağaca çarp.
<laughs>
<laughs> Allah belanı versin, altıma sıçtım.
Oynar mısınız, arkalayayım mı?
Oynayacağız oynayacağız. Şu alttaki karton fight'ta.
Bekle.
Dörde gireceğiz. Ben açılıyorum.
Karton değil amına koyayım, bura bura. Oynayacaksanız arkalayacağım ona göre.
Ya orayı siktir et. Hayır hayır orayı değil. Kartonu vuracağız.
Bayarım birini bayarım. Çok net bayarım.
Lan kartonu vuracağız.
Bye. Bye gerek.
Orayı boş ver.
Bye gerek.
Kanka ters oynuyorsunuz bak. Kartona girelim. Oraya her türlü bize girecek.
Önce orayı vurup sonra kartona girelim Memo.
Kanka karton mu?
Tamam hadi tamam.
Önümüzü temizleyelim bence de. Amına koyayım bayardım.
Tamam.
Orospular adam gitti. Bekleyin.
Kanka kartonu mu vuruyoruz, Ruins'i mi vuruyoruz? Onu bir söyleyin de
Ruins,
Kanka Ruins Ruins.
adama.
Önce şu.
Ruins, Ruins.
Bayıyorum bayıyorum bayıyorum.
Önce Ruins.
Bye bye bye.
Bye. Bye geldi bizimkiler. Helal. Oynayın.
Risk aldım.
Komutanım.
Helal.
Komutanım son bir. Komutanım.
Helal.
Komutanım bitti. Bitti. Net bilgi.
Bunlar şeyler değil mi kanka? Bunlar çek amına koyayım aracı.
Orospu evladı lastiği çek.
50 tane arabamız var. O e.
Ananı sikerim seni.
Memo kanka oradan sıkıyor. Memo oradan sıkıyor.
Oh, soldan sıkıyor.
Memo soldan sıkıyor. Memo sen ne yapıyorsun?
Duydum kanka, dur çıkacağım.
Yok yok.
Memo sattı kanka.
Dedim.
Komutanım. O e misiniz?
Söz.
Komu.
<laughs>
Araçlar.
Ha, arabayı aldı bu.
Bekle. Memo ne yapıyorsun ya?
Çıkalım bence ya buraya bak.
Yaraydık, ben bu su şeridinden geçemiyorum.
Oğlum bak.
Canavar manavar gidiyor.
Düz gir düz.
Lan!
Araba ne alaka?
Ananı sik.
Ha.
Ananı.
Burada iki kişi açık. Vurdun oğlum.
Nasıl bırakamam bana.
İki kişisini sikeyim amına.
Üç kişi bura, üç kişi. Devam et, devam et, durma.
Alsana şurayı ya.
Tutuyor bunlar. Tutuyor lan bu salaklar arabayı falan hep kalktı.
Boş lan buraya girme Feyzi.
Girin oğlum.
Tamam gerek buraya.
Çiğne beni. Heh.
Geldi geliyor geliyor.
Helal lan.
Helal.
Binak.
Arka arka.
Lan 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 lan.
Ananı sikeyim.
Geç kayaya.
Sisle oraya. Kore sis lazım oraya.
Orası istesene bize.
Kanka köpek gibi vuruyor. Köpek gibi vuruyor.
Kanka.
Köpek gibi vuruyor.
Kit basar mıyım?
Kore orayı sikmen lazım.
Basamazsın yarramı basarız.
Bas. Basmaz.
Bir daha tut, bir daha tut, bir daha tut. <laughs> İşte bir daha tut. Be.
Bekle bekle.
Tut da alana gir. Kanka alandaki kişi sayısı şey.
Aynen.
Ana 16 kişi var, çıkarız bir şekilde.
Alan kaç metre lan?
Hemen dibimizde ya.
Önünüzde oğlum.
Hmm.
Ama acaba bana gösterme. Göstersen haklarım da.
Aga alanla birlikte
Erdem senin arkadaki kilin niye gelmedi
Bitti ananızı.
işarete.
aga?
Geldi o.
Geldi mi?
Geldi mi?
Geldi geldi.
Ben öldüm ya.
Bir AGS miydi oğlum?
Az bekle, alanla birlikte sisle.
Fore'nin bizimle alması Fore aracı yeme Fore. O aracı güzel seyfe koy.
Araç yanıyor.
Tek. Tamam bizim arabamız yok, alan dışı.
Hep bu arabasızlıktan ölüyoruz ya. Ben koşuyorum kanka, siz gidersiniz arabayla. Anca giderim zaten ben de ya. Koşuyorum ben.
Tamam dikkatli oynayın da. Fevzi sağın dolu ha. Hemen kaç adam ister.
Fore ya.
Buraya çıktı.
Karton mu?
Dolu dolu çıkmamış.
En sağdan alanda.
Oynasana da kalın.
Karton karton.
Hadi 6 saniye var, oynayamazsın, devam et.
Sıkma sıkma.
Nasip nasip nasip.
Tamam tamam.
Helal lan sana.
Ben de çıkıyorum.
Erdem burada samanlığa yatıyorsun.
Yarak yatarız.
Evet o.
Abi tepenin altı dova dova.
Hangisi?
Sollu. Bak oradaki sağındaki çukur var ya.
Aslında Feyzi'ye doğru bekle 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 Feyzi'ye doğru gireriz.
Dolu lan dolu aman abi nereye?
Kanka tepenin dolu. Agam.
Tek o aslında.
Vurduk vurduk.
Vur.
Tekini
Helal lan oğlum değil mi?
Karton var karton.
Kili çek kili çek kili çek, canı yok.
Helal. Lan.
Tamam bitti onlar bitti.
Tamam sisle beni.
Oğlum tut tut tut.
Beni sisle kanka.
Kanka tutmaya oynayın. Kore.
Oğlum ikiniz de düştünüz mü amına koyayım?
Dur aga dur.
Kore düştü.
Benim tepemde adam var oğlum, ben tutamam.
Yok da. Beni başka birini akladı bu arada.
Kore SS var onun kanka.
Benim başka birini akladı.
Şurada bir yerde.
Soldan bir yerden yedim herhalde, bilmiyorum.
Beyler 3'e 4 galiba. Kore sağdan yükselmen lazım bir şekilde.
Sus Memo, Memo sus.
Bekle sakiniz.
Gördün oğlum.
Memo siz. Biz biliyoruz.
Çok iyisin lan sen. Devam et sağdan.
Kanka hepimiz biliyoruz.
Fora en sağ aç.
Gittim.
Tamam en sağ aç.
Bir dakika dur tamam açacağım açacağım.
Fore bomba geliyor. Nate geliyor sana.
Sakin ol.
Tamam bak yine.
Gene kit basıyorum. Belki arkadaşını kaldırmaya geçti.
Arkadaşına geçiyorum. Fora vurursun oğlum sen onu.
Feyzi. Kanka yükseleceğiz.
Ağaçta ağaçta ağaçta.
Nerede baydın Fore'yi?
Boost'u fullesene.
Helal.
Helal. A C S Arnet. Sisle Fora kendini sisle.
Aha orospu çocuğu.
Vururlar.
Sis yok sis yok.
Oynuyor mu Feyzi?
Tamam o geldim ben de oyuna.
Oynayın kanka. Kore'nin üstüne bakmanız lazım. Kore bomba yiyecek.
Erdem bunlar çıkmış olabilir ikisi de.
Ay ananı sik.
Vurun onu.
Tamam alanız. Alanız alanız
Arka var
Bir dakika durun bir
Feyzi.
lan.
dakika durun.
Araba varmış.
Erdem var.
Beyler satmayın kartonu.
Vurdum biraz.
Düşmeyin.
Erdem bekle kanka.
Ölme ama ölme, ananı sikerler ölme. Ölme ama ananı
Kore.
Ha
harbi sikerler.
Helal.
hayır ya.
Tamam öldüm orayı.
Yere yatmadı.
Helal.
Vurdum orayı.
Bura var. Buraya gelebilir misin lan?
Kore sürünebilirsen anca.
Sürün. Yok yok.
Çok zor. İmkanı yok.
İyi tamam o zaman sal.
Çok zor.
Aga arabayı alıp direkt çıkacaktım da. Bir şey yapayım dedim.
Sağ üstten.
Neydi onun ismi? Sis mis.
Erdem buraya gelecek ha.
Buna koydum.
Kanka orayı sisleyip oynayın isterseniz.
Hayır hayır dolu orası. Nereye oynuyorsun amına koyayım?
Biliyorum. Oğlum iki sizsiniz. 2-2-2 herhalde.
Vuralım diye.
Canız oğlum sisleyin girin oraya.
Solda var.
Oğlum alanda değilsiniz.
Solda farklı herhalde.
Aynen. Erdem önündeki çukura girebiliyor musun?
Ya rahatta kal aman 50 saniye var.
Biliyorum.
Sol nerede?
Sol bakar.
Sol tepe.
Burada mı?
Gördün. Şurası.
Aynen bakayım infodan.
Gördün.
Erdem sağ sende sol Fevzi sikecek. Alana dikkat et Fevzi sen.
İnşallah.
Fevzi yılan oldu.
Solun bakmaması lazım bana. Sol çok sıkıntı yerde amına koyayım. Yapacak bir şey yok amına.
Erdem seni ha sıkma.
Sağla sol birbirini yese. Al işte.
Ya ananı siktim seni.
Oğlum baksaydın ya sola.
Ne alaka amına.
Orada o kadar geride olduğundan haberi yoktu ki.
Görmedim oğlum gözük.
Keşke hiç oraya uğraşmasaydım.
Başka yapacak bir şeyim yok kanka.
Gör. Orospu çocuğu.
Geç o ağaca.
Dur sus. Helal helal. Ay gördün.
Yok kanka bunlar 4 oyun.
Aha. Erdem çok iyi yeri.
Ha tamam. Üçüncüsü.
Aha işte sola aç.
Erdem sol ağacı aç, sol ağacı aç.
Bir ekip daha var.
Kalk vur onu, kalk vur.
Dur elleme elleme. Abi biri sağ aç biri sola aç. Kanka sola aç
Biri dropta.
Drop'a geçti.
açık bak görüyorsun.
Evet.
Bekle amına koyayım.
Sistem vurursun onu.
Helal.
Erdem.
Sol ağaç bir bitir.
Bir tane daha nate. Bir de
Patlat. Helal.
Helal
tam öldü, en
Sol aç
bitti bitti bitti.
soldaki aç.
son. Sol aç şimdi.
Aynen o önündeki bak.
Hadi Erdem.
Güm. Yok yani.
Ben ondan düşünüyorum.
Aldı aldı aldı. Helal.
Helal.